Herkese merhabalar. FIFA Manager iki bin yirmi dört, e, oyunuyla sizlerle beraberim. Ben uzun yıllardır FIFA Manager oyunlarını oynuyorum. Ta, e, FIFA Manager sekizden beri ve en son seri iki bin on dört ile birlikte sonlanmıştı ve ondan sonra da böyle, e, internet üzerinde güncel yamalarla beraber devam etti. E, bu oyunda en son güncel kadrolar bulunuyor iki bin yirmi dört. Ben zaten güncellemelerini de yaptım. E, bu seride yeni bir kulüp kurup, e, oradan en düşük ligden en üst lige, Süper Lig'e kadar yükselmeye çalışacağım. Dilerseniz oyunun detaylarına geçeyim. Yeni oyun deyip, e, buradan, e, oyuna başlama modunuzu seçebiliyorsunuz. İşte standart mod var, kariyer oyunu var ve Found'da yeni kulüp, yani yeni bir kulüp kuraraktan, e, yani kendi kulübünüz oluyor. Onu yükseltmeye çalışıyorsunuz. Seçtiğiniz birlikte oyuna başlayabiliyorsunuz. Ben de bunu seçtim. Ve, e, Trabzonspor adıyla bir kulüp kurdum. Şimdi, e, bu kulübü tüm ayarlarıyla birlikte sizlere göstereceğim. Kendisi hani random bir, e, bize ilk on bir atıyor. Ben onları da hani sözleşmesini feshedeceğim. Sıfırdan yeni oyuncular, e, alacağım. Ben genelde genç oyuncularla oynamayı seviyorum. Onları, e, işte yetiştirip belli bir seviyeye getirip, e, kulübe hani kar marjını artıracak şekilde katkı sağlamaya çalışıyorum. Tabii ilerleyen dönemlerde de böyle, e, ismi olan popüler futbolcuları da, e, kadroma katıyorum böylece. E, şimdi dilerseniz, e, tüm ayarlarıyla beraber sizlere, e, en alt ligden Süper Lig'e kadar, e, yükselme maceramı, e, anlatacağım. E, umarım keyifli bir seri olur. Hemen başlayalım. Evet, e, Trabzonspor Kulübü'ne hoş geldiniz diyor. Burada bazı bilgiler var. Bize bir futbolcu önermiş. Her sezon başında öneriyor. Hayır diyorum ben buna. E, ana sponsordan bir teklif geldi. Hemen bakalım oraya. Adidas'tan gelmiş. Buradan, e, mümkün olduğunca, e, fazla para, e, koparmayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Evet, e, altmış iki bin veriyorlar. yetmiş seksen bin civarlarında bir para kopartırsam buradan, e, şu SAM yazan yerden o parayı çünkü direkt veriyor sezon başında. Diğeri de hani, e, şampiyonluk vesaire kazanırsanız işte bakın promotion diyor. Yani ligde yükselirsek bize o parayı verecek. Onu da yirmi bin olarak, e, on dokuz bin dokuz yüze indirdim. Neyse. Diğerinde bakalım seksen bin olarak tutmaya çalışacağım. Bir yıllık kontrat yapıyorum genelde çünkü, e, hani yükseldiğimiz zaman daha iyi teklif verenler illaki olacaktır. Bundan dolayı evet, bu arada kabul edildi.
bir milyon kadar bir paramız var, bütçemiz var. Burada zaten gözüküyor. Şimdi as takımdaki oyuncuları hemen, e, sözleşmelerini feshedelim. Bu arada, e, tabii ki, e, ben bütün staffları da yine aynı şekilde, e, sözleşmesini feshedeceğim ve yeni, e, yöneticiler alacağım takıma. Ve bunun dışında, e, yine işte genç takıma birazdan bakacağız. Genç takımdan, e, böyle seviyesi, e, kırkla başlayan ya da otuz beş de olabilir. O civarlarda oyuncuları önce almak istiyorum takıma. Onları aldığım zaman çünkü, e, staffların da yani yöneticilerin de belli bir seviyenin üzerine, e, çıkması durumu oluyor. Yoksa hani daha böyle basit isimler, e, geliyor karşımıza. E, tabii ki yöneticiler çok önemli oyunda. Çünkü yöneticiler işte oyuncuların antrenman yapmasını ve işte diğer bağlantılarınızı, mesela sponsorluk anlaşması olsun, e, transfer dönemlerinde transfer hangi oyuncuları, e, yapabilirsiniz. Yani o konuda, e, kolaylık sağlıyor. Yani çok önemli oyuncuları, e, ilk başlarda zaten alamıyorsunuz. Çünkü seviyeleri düşük olduğu için. Ama zamanla bunlar, e, gittikçe artıyorlar. Burada, e, oyunda, e, yine bilet fiyatları vesaire bunları hep, e, ben belirliyorum. E, zaten çoğu şeyi hep kendim yapıyorum. E, pek öyle, e, yöneticilere bıraktığım olmuyor. Buradan da, e, işte roller vesaire bunları, e, sort all task diyorum. Yani her maç öncesinde update before every match diyor. Yani her maç öncesinde burada güncelleniyor. Şimdi genç takıma bir bakalım. E, nasıl futbolcular varmış. E, çok da böyle iyi futbolcular gözükmüyor ama ben, e, otuz beş ve üzerindekileri almak istiyorum. Arda Tuncay varmış kırk. Hemen bunu alalım. E, aslında sadece bunu alsak da yeterli olabilir. Başka böyle kırklık oyuncu yok gibi gözüküyor şu anda. Neyse, bir tane yeter bize. Şimdi buradan altyapıya gidelim. Kulüp tesislerine. Kulüp tesislerinde ben ilk başta, e, gözlem ofisi yapmak istiyorum. E, ardından da, e, genç takımı geliştireceğim. Şimdi buradan, e, tabii ki personel kısmına gideyim. Yönetici dedim, e, yanlışlıkla. Bütün personelleri buradan, e, şey yapayım. Dismissal deyip kovacağım. Arkasından da, e, bu genç takımdan futbolcumuzu aldıktan sonra, e, artık bu personellerin de seviyesi üst seviyede, e, levelleri çıkacak. Çünkü bakın levelleri bayağı düşük. yirmi sekiz, otuz iki falan. Ben şimdi kırklık oyuncuyu, e, kadroma kattığım zaman, e, yani personeller de ona yakın şekilde, e, sıralanacak. Ona yakın seviyede isimler olacak. Bu açıdan daha güzel bir şekilde olacaktır. Şimdi buradan, e, bunun dışında Hemen takvime gidelim ve sezon başında yapmamız gereken işte fan kulüp günü diyor. Ondan sonra sponsor günü ve e, genç oyuncu günü yapacağız. Genç oyuncu genelde iyi bulamıyorlar böyle yaptığımızda. Ama biz yine de adettendir bu şekilde e, şey kontrolümüzü yaptık. Şimdi bilet kesme kısmına gidelim. Ben ilk başta e, çok fazla büyük e, meblağlar istemiyorum. Çünkü maçlara fazla e, taraftarımızın gelmesi, e, fazla e, hani izleyen olması aslında olumlu yönde etkiliyor oyuncuları. Bu şekilde e, V I P koltukları da altı euro şeklinde yaptım ve kale arkası bir euro, karşı maratonda ikiye dört şeklinde yaptım. Tabi bu stadyumun durumunu oyuna başlarken, e, belirliyorsunuz, kapasitesini vesaire. Onu zamanla da ilerletiyor oluruz. E, buradaki ayarlarımız böyleydi. Şimdi, e, tabi artık, e, bir de şey var. Mali durumda bu membership campaign var. Yani üyelik kampanyası burada sezonda bir defa yapılıyor diyor. Onu da yaptık. Diğer özellikler de var ama şu anda onları kullanmayacağız. E, biraz daha büyük bir kulüp olduğumuzda kullanırız. Şimdi devam edelim ilerle butonuna basaraktan. Bakalım bu genç takımdaki futbolcumuz, e, ne zaman, e, şey yapacak, takıma gelecek. O geldiğinde hani zaten şey yaparız. E, hem işte personelleri vesaire alacağız tekrardan. Bu sezon yükseleceğiz diyorum. Ne olursa olsun kulüpte kalacağım diyorum. E, izleme sistemimizi geliştireceğiz dedim. Çünkü scout ekibine az önce altyapıda hani seçmiştim, hatırlayacaksınız. Takım atmosferimiz harika olacak diyorum. Genç oyunculara öncelik tanı-, tanıyacağım dedim. E, şimdilik bu kadar yeterli diyelim. E, altı yüz otuz bin euro paramız var. Her hafta ve, e, aylık dönemlerde bu para, e, giderler olarak azalacak bayağı bir. E, onu da tabii dengesini iyi kurmak gerekiyor. Çok böyle aşırı iyi futbolcular aldığımız zaman bütçemiz aşırı derecede düşebilir, eksiye bile düşebilir. Bu da istediğimiz bir durum değil. Çünkü oyuncuların da, e, morali bozuluyor. Eğer hani eksiye düşerseniz, e, dolayısıyla hani onların, e, şeylerini, maaşlarını ödemekte zorluk çekersiniz. Ve bu da olumsuz yönde etkiler. Yani oyunun bir psikolojik bir yapısı da var. Bakın burada takımın dinamikleri diye gösteriliyor. Oyuncular geldikçe onlara da, e, dinamiklerinden bahsedeceğim. Burada işte takımla alakalı durumlar var. Transferler vesaire. Bunları zaten kullandıkça göreceğiz. E, sponsorluk, e, kısımları var. Taraftar kısmı var. Hemen oraya bakalım. bin yetmiş sekiz taraftarımız varmış. yirmi sekiz taraftar kulüp üyesi varmış ve iki tane de fan kulübümüz varmış. Devam edelim. Biz o oyuncumuz gelene kadar.
Ee, başka bir şey yapmayacağız. O oyuncumuz geldiği anda o zaman diğer şeylere, transferlere vesaire yine başlarız. Bu arada hemen scout ekibimiz bir oyuncu bulmuş. Oyuncu agent offers young yetenek demiş. Yani genç bir yetenek keşfetti şu anda bizim e, gözlem ekibimiz. Evet, e, Carles Torres e, Andorra'daymış, orta sahaymış. Evet diyorum buna çünkü genelde iyi futbolcular bulunuyor ve yirmi bin euro istedi bizden bu e, olay için. Şimdi e, devam edelim tekrardan, bakalım e, ne zaman gelecek genç futbolcumuz. Bu arada burada genç oyuncu diye yazdığımız o e, hani az önce bahsettiğim hani oyuncu arıyor. E, random olarak bize bulmaya çalışacak. Bakalım. Genelde kötü oyuncu oluyor bu. Yusuf Rızvanoğlu on beş yaşında yirmi dokuzmuş. Pek iyi değil, beğenmedim. Hayır diyorum. Arda Tuncay kontrat teklifini kabul etti. Hemen Arda ile konuşalım. E, kulübe hoş geldin. E, umuyorum ki e, gayet mutlu olacaksın ve bize yüzde yüz onunu ver diye böyle bir konuşma yapıyoruz. Burada evet Arda'yı hemen e, burada ortalarda bir yerlere alalım. Burada dursun şimdilik. Bu arada kırk bir oldu. Tabii sevindi onunla konuştuğumuz için. Şimdi buradan sonra artık personellere bakabiliriz. E, şöyle aramalara gidelim. Aramalarda e, seviyemizi belirledik. Antrenörlükten e, başlayacağız. Tabii yüksek seviyeler şu anda çıkmıyor. Ben genelde yetenek kısmını böyle ön planda tutarak aramalar yapıyorum. Hakan Demir'le bir görüşelim bakalım. Evet, doksanı kabul etmedi. Bakın yeşile döndü. yüz on tamam. Kabul ettirdik. Amatör koçuna bakıyoruz. Fatih Can. Hemen onu da alalım. Bu video genellikle bu ayarlarla e, geçecek. E, burada biraz sıkılabilirsiniz ama e, gerçekten bu işi sevenler çok da sıkılmayacaktır. Çünkü önemli ayarlamalar bunlar. Aramızda oyunu ilk defa oynayanlar da olabilir. Tabii hani ben yıllardır oynadığım için e, tık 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 hemen her şeyi yerli yerine e, koyuyorum. Burada kırk sekiz diyor zindelik antrenmanını. Gündem Ökte'yi seçelim o zaman. Evet, onu da seçtik. E, zindelik antrenörü de tamam. Kaleci antrenörü almaya çalışacağız. Kaleci de e, tamam, burada Batuhan Çetin'i alalım. Bu arada bu isimler hani random isimler, öyle şey e, gerçekte var mı bu isimler bilmiyorum. Takım doktoru Zeki Ramanlı sakatlıklara kırk dört ile bakıyormuş. Takım doktoru olarak da kırk iki diye gözüküyor. Bakalım. Buna da doksan verdik. Ee, yeşil olana kadar orası yapıyoruz işte. Masör kısmına baktığımız zaman kırk beş ile yenileyen var. Hemen Yiğit Atik'i alalım.
Evet, burada da altmış euro da buna verdik. Güzel. Management'a geçelim. Ee, evet, bu da sponsorluk anlaşmalarını yapacak. Gökay Bilge'yi seçtim. dokuz yüz verdim ona da. Ve, e, bunun dışında futbol direktörü şu anda gözükmüyor. O zaman en iyi mevkiyi kaldıralım ve bunlardan bir tanesine, e, teklifimizi öyle sunalım. Bakalım. Orhan Demir'e doğru, e, bir gidelim. Teklif yap diyorum. Bakın burada direktör futbol teklifi yaptığımız geldi. Futbol direktörlüğünde de kaçmış bu? otuz üçmüş. Neyse, şimdilik, e, yönetici bulamadığımız için bunu kabul edeceğiz. Futbol direktörlüğünü. Futbol direktörlüğü de hani, e, şey işte bu transferlerde, e, transfer edeceğimiz oyunculara imza attırmak için, e, kullanılıyor. Evet, e, burada da şimdi gözlemcimizi, e, seçelim. İyi bir gözlemci olsun. E, elli iki var. Tamam, onu seçelim. En yüksek o gözüküyor. Yetenekli de. Tamam, Fatih Karaca'yı alalım. elli verici kabul ediyormuş. Tamam. Şimdilik, e, bu kadar. Bakalım personeller gelsin. Arkasından, e, şey yapacağız. Ondan sonra transfer en zevkli kısma, e, geçmiş olacağız transferler, e, olduğu zaman. Ama şu personellerimiz bir gelsin. Onların ayarlarını da hemen hızlı bir şekilde yapayım. E, sizlere göstereyim. Arkasından da artık, e, transfer, e, dönemimizi başlatacağım. Ve dediğim gibi ben genç oyuncular alacağım. E, ve bunları, e, öyle çıkartacağım karşılaşmalara. Normalde hani sezon başında oyuncuların hani zinde olması için bir böyle antrenman kampı gibi şeyler yapılıyor. Ama ben onları yapmıyorum. Hani sıkıcı olmasın diye onları yapmıyorum. Ee, onlara pek de hani gerek görmüyorum. Zaten bir iki maç yapıldığı zaman, e, futbolcular şey oluyor. Hani, e, normal antrenman da yaptıkları için artık alışıyorlar. Zamanla daha da iyi bir konuma geliyorlar diye söyleyebilirim. Şöyle çarpıya bastım. Ee, belki ayın hani sekizinde şey olur diye gelir, e, yöneticilerimiz. Yöneticiler gelirse hızlı bir şekilde hemen, e, transferle alakalı durumlara, e, geçmemiz daha da hızlanır. Evet, tabii çok fazla lig seç-, seçtiğim için hemen geçiş yapılmıyor. Genç oyunculardan bir tanesi gelmiş bu arada. O yirmi bin euro vermiştik ya orta saha. Bakalım nasıl bir oyuncuymuş. Genç takımdan hemen ona bakalım. otuz dokuzmuş, hiç fena değil. Ben bunu, e, takımıma almak istiyorum o zaman. otuz dokuz ile kırk arasında çok büyük bir fark yok. E, ama on beş yaşında olduğu için bakın alamıyoruz.
Hani transfer, e, şeyinde olsaydı, listesinde olsaydı bunu alabilirdik ama genç takımdan oyuncu çıkartırken en az on altı yaşında olması gerekiyor. E, dolayısıyla bunu şu anda alamayacağız. dokuz sekiz iki bin yedi doğumluymuş. Yani, e, dokuz Ağustos'ta on altı yaşına girecek. E, ona da pek bir şey kalmamış o zaman. E, bu aklımızda olsun burada. Bunu, e, şey yaparız. E, yukarılara çıkartırız diye söyleyeyim. Şimdi tabii ki, e, dokuzunda büyük ihtimalle bu dediğim yöneticiler, personeller gelecek. Onlar bir gelsin, hemen ayarlamalarını yapalım. Bu arada personellerinizin sayısı yine ofis, e, departmanınızla alakalı. Bakın geldi bütün oyuncular, şeyler, personeller geldi. E, şöyle kulüp ve personel kısmına tekrardan gittim. Bakın, e, burada personellerimizin tamamını görüyoruz. Ve arama kısmında bakın şu an aratmak istesem olmuyor. Ne diyor? Ofis kuruluyoru geliştirmeniz lazım diyor. Onu da şuradan geliştiriyorduk. Altyapı kulüp tesislerinden buradan ofisi bulup geliştirmemiz lazım ki personelimiz artsın ama şu anda gerek yok. Zaten işin başındayız. Ee, şimdi dolayısıyla personellerimizin hangi görev yapacağını buradan ayarlayalım. İlk on biri ben yapacağım. Oyun değişikliklerini ben yapıyorum. Taktik, oyuncu rolleri, bunların hepsini ben yapacağım. Oyuncu değişikliği, oyun sırasında taktik değişimi, onu da ben yapacağım. Antrenmanları ben şeye veriyorum. O yöneticiye veriyorum. Ee, buradaki hatırlayacaksınız yardımcı menajere veriyorum. Ee, Hakan Demir. Ee, Asla yedek takım arasındaki gidip gelmeyi ben yapıyorum yine. Genç oyuncuyla imzaları ben imzalıyorum. İlk on birini, e, Ali Özdemir, yani o personel yapsın. E, P A F takımıyla ben ilgilenmiyorum. O yüzden Fatih Can diye ikisini de ona verdim. Burada da kulüp mali yapısı, bilet fiyatları, sponsorluk, personel işe al, e, sözleşme uzat. Onları hepsini ben yapacağım. Altyapı stadını yönetmeyi Gökay Bilge'ye veriyorum. E, burada Extend, e, Reserve yani işte P A F takımın kontratlarını yenilemeyi Orhan Demir'e bırakıyorum. Transfer, e, seviyelerini, e, levellerini yani ücretlerini belirlemeyi de yine Orhan Demir'e bırakıyorum. Yeni katılanlar için, e, şeyleri düzenlenecek, işte stadyumda mı düzenleyeceksin bu katılımı yoksa işte internet sitesinde mi vesaire, onları da ben yine belirliyorum. Set player fines yani oyuncu cezalarında, e, şey belirlesin. Yine Orhan Demir olarak seçtim. E, burada üçü yine bu şekilde, geri kalanların hepsini ben yapacağım.
Evet, e, şimdilik burada ayarlarımız bu şekilde. Tekrardan kontrolümü sağladım. Bunları yaptım. Burada. Evet, artık e, takım transfer dönemine hazır. Transfer dönemine geçmeden önce şöyle genç takımı ilk on bir asistanına tıklayaraktan, e, bir tekrardan güncellemiş olalım. Burayı da güncelledik. Evet, burada otuz dokuzluk bir oyuncumuz var. Hatırlayacaksınız kırk diye söylemiştim minimum, e, takıma almayı. Dolayısıyla, e, zaten bakın genelde takımlar altı yüz beş seviyesinde. Hani elli bile olsa elli çarpı on bir beş yüz elli yapar. Ama genç oyuncular, e, çok çabuk, e, kendisini toparladığı için hani kırk çarpı on bir dört yüz kırk yapıyor. Bakın dört yüz kırk ile beraber altı yüz arasında yüz altmış beş, şu anda yüz altmış yüz altmış beş fark var. Ee, bu Adana ile mesela, e, bütün oyuncularım kırk olsa, dolayısıyla, e, birazcık pay bıraktım. Çünkü dediğim gibi genç oyuncular çok çabuk kırk, kırk beş, elliye hemen eğer iyi bir şekilde oynarlarsa yükseliyorlar. Bu genç oyuncuların da oyundaki avantajı bu. Benim şu an bulunduğum lig üçüncü lig dördüncü grup en alt lig. Şöyle ligi göstereyim. Ligde on altı takım var. Tireboluspor biz de buradayız işte. Dolayısıyla bu on beş takımla beraber diğer on beş takımla maç yapacağım. E, toplam otuz tane maçımız olmuş oluyor. E, şimdi genç takımdaki oyuncularımıza, e, şöyle bir hızlıca bakalım. otuz iki varmış. otuz beş var. otuz altı var. yirmi yedi var. Evet, pek şey yok burada. E, kırka yakın yok. Burada sadece alacağım şurada en yakın Carlos Torres şeklinde var. Evet, buradan artık, e, transfer dönemine, e, başlayabilirim. Arda Tuncay ile zaten konuştuğumuz için you have already talked to this player diyor. E, bu konuda burada bir sıkıntı yok. Şimdi, e, artık transfer dönemine başlayabiliriz. Onu da bir sonraki videomuzda yapacağım. E, umarım beğenmişsinizdir bu videomuzu. Lütfen, e, eğer bu seriyi seviyorsanız ve menajerlik oyunlarını seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.